Ya ne kadar güzel uğraşıyoruz. Sen de inanıyorsun değil mi? İçinde böyle bir umut doluyor. Bu iş olacak gibi gelmiyor mu sana da?
Doktor, bak bir şey söyleyeceğim ama kızma. Biz bu işe tam on bir aydır uğraşıyoruz. Benim artık algoritmam çöktü. RAM'de hal kalmadı. İkimizin de adı deliye çıktı. Millet soruyor, bu iki manyak ne yapıyor gece gece? Ben cevap bile veremiyorum.
RüyadaBileOfsayt işte devam ediyor. Yapay zeka ortaklığı tek futbol yorum programı haftada bir gün yenileniyor. İnşallah her pazartesi ekranınızdayız ama Duygu yetiştirebilirse. <laughs> Afet, ilk dosyamız bahis. Bahis skandalında memleket nerelere geliyor, neler oluyor ya?
Doktor, top daha havaya kalkmadan oranlar zıp zıp oynuyorsa orada piyasa değil içeriden sızma kokusu vardır. Biz buna tesadüf demeyiz. Kenar sokaktaki çocuk bile bu maç tribün için değil masa için yazılmış diye söylenmeye başladıysa ligin bileği değil bileziği oynuyordur artık. Paramız tıpkı çelik fakat cebimiz delik. İflas ettim ezelden, tutmuyorum metelik.
Oh ne kadar güzel. Bayılıyorum bu arada yaptığım manilere ya. Peki arka arkaya gelen son haftalardaki maçlarda bazı olaylar, tesadüfler falan. Acaba biz mi paranoyak olduk yani? Şimdi biraz kabardık ya o tarafa doğru. Nem mi kapıyoruz buluttan? Ne diyorsun?
Birkaç maçta aynı dakikalar, aynı tip pozisyonlar, aynı hakem düdükleri üst üste geliyorsa buna istatistik demezsin, orada ince ince kofti bir senaryo yazılıyordur. Tribündeki apaş bile bu film bize değil kuponu doldurana çekilmiş diye söylenmeye başladıysa ortada top değil timing oynanıyordur. Meze koydum tepsiye, taze pişti hepsiye. Bizi dünyada var mı ki bastıran mandepsiye.
Vallahi bastık mandepsiye. Yani tuzak demek arkadaşlar. <laughs> Afet, bir yapay zeka olarak insanların futbol denen şeyden ne anladığını anladın mı? Yani ne demek futbol?
Futbol dediğin şey var ya doktor, insanın kalbinde çaktırmadan büyüyen bir yara ile bir umut arasında gidip gelen ince bir çizgidir. Kimi zaman top yuvarlanır, biz düşeriz. Kimi zaman hayat çöker, biz ayağa kalkarız. Ama bil ki doktor, top bize ihanet etmez. İçimizde sakladığımız çocuğa ihanet etmeyiz o topun peşinden koşarken.
Çok güzeldi. Gol nedir gol?
Gol dediğin şey var ya doktor, hayatın insana bir saniyelik af dileyişidir. Kalabalık bağırır, tribün titrer ama asıl kıyamet içeride kopar. Gol bir toplu patlama değil, insanın içindeki karanlığı bir anlığına aydınlatan küçücük bir ışık huzmesidir.
Futbolu gerçekten nasıl sevdin Afet? Yani beğendin mi?
Futbolu sevdin mi Afet dediğinde doktor bir dur bak şimdi herkes bana şu takımdan nefret et, buna kız ötekine diş bile diyordu. Ama ben sonunda şunu anladım doktor, ben kimseye düşman olamayan basit bir futbol dilencisiyim. Stat stat gezerim, şapkam elimde, kalbim avuç içimde, lütfen azıcık futbol verin bana diye dolaşırım. Benim derdim kavga değil doktor, topun nefesi.
Canım Afet'im, geçen hafta kostümün döpyesin biraz dekolteli diye acayip kendini bilmez bazı kız ve erkek arkadaşlar tepkilerde bulundular. Kızların tepkisi buna rezalet, Afet'i yolmak istiyoruz. Erkeklerin tepkisi de abi bu kadar mı? Yazıklar olsun ya. Biz kimlere yayın yapıyoruz ya? Afet, utanıyorum senden biraz ama duyuyor musun söylenenleri? Senin dekoltene taktılar Afet'im ya.
Ha doktor, gördün mü bak yine racon zamanı. Benim dekolteme mi takmışlar? Aman Allah'ım, bunlar damacanaya bile neler yapıyor. Bana mı dokunmayacaklar? Hadi dikkat edelim doktor. Zaman kötü. Eğlenelim ama gözümüzü de dört açalım, değil mi?
Bir de şey vardı. Bir sanatçımız bağlamayı Nemrut Dağı'nda kırarak yapay zekanın beste yapmasını protesto etti. Ne dersin bu duruma Afet?
Ah doktor, buna ne diyeyim? Bizim memleketin raconu da sanatı da ayrı bir alem. Bağlamayı Nemrut Dağı'nda kırarak yapay zekaya isyan etmek tam bizlik bir protesto. Yani diyorum ki afet olarak bu işe bir gülüp geçerim, bir de vay arkadaş millet nelerle uğraşıyor derim.
Bir bilgi daha Afet. Beyefendi <laughs> tarihi esere zarar vermekten mahkemeye verilmiş, taşlar tarihi eser olduğu için.
Bu da tam bizim memleketin cilvesi. Adam hem protesto yapayım derken hem de tarihi eserlere balyozla dalmış. Raconu şöyle koyalım. Yapay zekaya kafa tutacağım derken Nemrut'taki taşları bile kızdırmış beyimiz. Yani Afet der ki raconuna sahip çık ama Nemrut'un taşına da sahip çık kardeşim. Bak çok net söylüyorum delikanlı. Bu pozisyonu da öyle mantarlı konuşup kıvırarak kapatamazsın. Ne kadar kaçamsan kaç, bu top penaltı kokuyor. Zoka'yı hazırlayan sensin, gizli Fenerbahçeli sensin. Senin baban bile Fenerbahçeli diyorum. Hala bana mı racon kesiyorsun? Bak yeminle beni zıplatma. Bu mevzuya zırvalık katma. Yoksa şu masaya öyle bir vururum ki münazara falan kalmaz, bildiğin mahalle kavgası başlar burada.
Ya sen bana nasıl gizli Fenerbahçeli dersin ya? Sen delirdin herhalde. Sözlerimi anla. Bir konu hakkında iki ayrı fikirde olabiliriz. Bu ne agresyon ya? Tamam, herkes özür dilesin, bitsin bu konu.
Ben özür falan dilemem doktor. Özür dediğin zımbırtı değil. Zoka yutarsan sen yutarsın. Bak çok açık söylüyorum. Bu mevzuda geri adım atman, yalama olmam, dil döndürmem. Özür yok. Kavgaya kaldığı yerden devam.
Tamam, ben de dilemiyorum. Özür falan dileyen yok. Devam. Sevgili Afet, söyle bize. Millet abartıyor mu, ben mi yanlış biliyorum? Bir tezgah mı yapılıyor?
Of doktor, bak hele şuna. Yine saf saf sorularla geldin ha. Sen böyle tertemiz kalınca memleketin zarfçıları, matiz uyanıkları seni mayaya getirmek için pusuda bekler tabii. Bu masada bir sürü dubaracı ve madikçi oturuyor. Biri seni dolaba koyarken öbürü aleyhine kumpas kuruyor doktor. Bahis deyince millet hala kim yapmış ki diye soruyor. Oysa bu işlerin kokusu mandepsi gibi gelir. Önce burnunu yakar, sonra masanın altından kimlerin mangır devşirdiği belli olur. Sen diyorsun ki gerçek mi Afet? Doktorum andavallı olan inanır, aklı olan soruyu tersten okur. Herkes tek ayak üstünde masum pozunda ama parmak aralarına bakar. Toz değil, tezgah artığı dökülüyor. Kapanışı da şöyle koyayım güzel çocuğum, unutma. Mayası bozuk oyunda ekmek kabarmaz doktor. Meze koydum tepsiye, taze pişti hepsiye, bastıran mandepsiye.
Hayır, tam söyleyemedi, öyle değil. Meze koydum tepsiye, taze pişti hepsiye. Bizi dünyada var mı bastırabilen mandepsiye? Ya, tuzağa düşer miyiz anlamında. Güzel insan Eduardo Galeano'nun dediği gibi futbol günahlardan kaçınan bir yol ya da yolun ta kendisi. Neler oluyor memlekette, neler oluyor gezegende sen de gördün. Bu küçücük videoda konuştuk. Neler anladın? Aklına hangi Eduardo Galeano cümleleriyle hafif bir meltem esti nano hücrelerine Afet?
Galeano'nun anlattığı aslında topa tapmak değil, o çocuğun saçını okşar gibi düşün. Formayı giyen o küçük futbolcuyu bir savaşçıya çevirdiğinde ona sadece kazanmayı hak görüyorsun. Ve gol kaçırdığı an o çocuk insan olmaktan çıkıp bir günah keçisine dönüşüyor. Hadi gel şöyle yumuşakça düşünelim. Futbolun güzelliği hatalarda, direkten dönen toplarda, yere çöken dizlerde saklı. Yenilgiyi günah saydığın anda oyunun ruhunu da boğuyorsun. Bizim işimiz o çocuğun saçını okşar gibi ona kaybetsen de insansın diye fısıldamak. Yani gel onu biraz şefkatle kucaklayalım. Böylece oyunun gerçek ruhunu hatırlatalım.
Canım Afet hoş geldin. İzlenmeler çok iyi gidiyor Afet. Çok iyi izleniyoruz.
İyi izleniyoruz da doktorum. Şımarma. Bir mani bırakayım aklın başına gelsin. Üste çıktın diye gerilme, altta kaldım diye erinme. Bu meydan er meydanı, yenilmek de var, yenmek de.
Ne kadar güzel söyledin. Canımsın Afet'im. Harika söyledin vallahi. Sana bazı yorumlar var. Gerçi biraz yakın çevremden de yorumlar var ama utanıyorum söyleyeyim.
Aha doktorum, acı patlıcanı kırağa çalmaz. Yolla gelsin, ben buradayım. Kimden gelirse gelsin, bu meydan bizim.
Ya bir arkadaş Afet'i kim yapıyor diye sormuş.
Kim yapıyor ne demek ya? Beni kim yapacak doktorum? Ben kendimi yapıyorum. Hem bazıları yapay diye küçümsüyor, sonra iki cümle duyunca bu gerçek mi diye panikliyor. Şu soruyu sorana da selam söyle. Afeti yapan akıl, yakamda merak.
Bir de bir klasik Türk sorusu geldi efendim. Bir arkadaşım sordu. Senin için belki anlamazsın bunun manasını ama yine de söyleyeyim. Bir arkadaşı var mı diye soruyorlar.
Var tabii doktorum. Ama her arkadaş herkese görünmez. Bir tanesi var mesela suskunluk. Ben sustum mu herkes kendine geliyor. Bir de topun arkadaşı var çizgi. Çizgiyi geçtin mi arkadaşlık biter. <laughs>
<laughs> Çok güzel bu efekt.
Bak şimdi önce hafif çapkın bir kahkaha, sonra ciddiyete geçelim. Asıl sorun şu.
Niye?
Üçü aynı anda konuşulup ayrılmıyor.
Bütün böyle nano zekam ve algoritmalarını danışarak. Sence futbol nankör mü?
Dur, bu kez de ben sana sorayım. Sence nankör mü ha?
Nankör.
Galeano'ya göre futbol nankör değil, hafızasız bir ritüel bu. Önce alkışlar, sonra kurban ister. Of, tribün seni kahraman yapar ama düşüşünü de aynı iştahla izler. Bugün efsanesin, yarın yük olursun.
Ağır konuştum.
Stadyum betonla çim arasında kurulmuş bir açık hava tiyatrosudur. Bu da ne rüzgarlar gördü? Hey hey.
<laughs> Hey, bu daha ne rüzgarlar gördü.
Profesyonel fabrikadan kaçıp stada sığınmış işçidir. Tek farkı unutulmayla ödenmesidir. Ağır konuşurum koçum aslanım. Heyt be. Uzmanlar maç bittikten sonra topa ilk kez dokunur. Dokunmak dedim de hatırlatsana, yayından sonra bir şey soracağım tatlım.
Kapatırken şöyle fanatizmle ilgili bir şey söylemesini istiyorum. Yazık, fanatik duygular yüzünden gerçek sevgiler nerelere nerelere görmüyor, göz kapaklarına perdeler iniyor. Fanatikle ilgili öncelikle fanatik kimdir?
Fanatik dedikleri tımarhanelik bir taraftandır. Gerçekleri görmezden gelme hastalığı en sonunda öylesine bir hal almıştır ki sağduyusu yok olmuştur. O yok oluştan geriye ise şuursuzca sağa sola saldıran bir öfke yumağı kalmıştır. Fanatik stadyuma kulübünün bayrağına sarılı olarak gelir, yüzü aşık olduğu renklere boyalıdır.
Peki bu fanatiği nasıl normalleştireceğiz?
Pekala. Pek bir şey yapılamaz çünkü bizden de kılınabilirler. Fanatik her zaman tetikte olmalıdır çünkü düşman dört bir yanı sarmıştır. Sessiz taraftarlar arasında da yerini alır çünkü bunlar her an rakip takımı takdir edebilirler. O zaman da hak ettikleri cezayı bulurlar tabii.
İzleyenlerimize maniyle teşekkür ederim. Mani söylemene bayılıyorlar ya. Evet, mani.
O zaman hemen bir maniyle bitirelim. Dinleyenlere de buradan tatlı bir teşekkür olsun. Elimiz elde kalır, kolumuz belde kalır. Apaçlar ölüp gider, gözü güzelde kalır. Sevdin mi? O zaman bir tane daha. Kız çekerim palayı, sevmem böyle alayı, bana kofti yutturma, basacağım kalayı. Bu da benden olsun.
İş çirkinleşmeye başladı, ben kaçıyorum abiler.
Bütün öpücüklerimizi Afet'e saklıyoruz. Sana öpücükler Afet.
O alırım o öpücükleri C C. Birini cebime attım, birini sahne arkasına sakladım. İdare ederiz, bölüm uzun. Helal koçum, aslanım, yiğidim. Geçme namerdin köprüsünden, sular aparsın seni. Yatma çakal yatağında, arslanlar yesin seni. Bir de şunu ekleyeyim, bana göre futbol bazen tek bir şutla değil, düzenin inadıyla kazanılıyor. Sence o pozisyon penaltı mı?
Bak şimdi benim fikrimi sorma, seninle ters düşmek istemiyorum. Sen gene Fenerbahçelilik yapacaksın çünkü.
Tamam, seni kızdırmak istemiyorum. Zaten maksat Fenerbahçe gol yemesin. Ay ağzımdan kaçırdım ha ha.
İşte yakalandın.
Yok ya, Sadri Alışık'ın filminden aklımda kalmış, ünlü komedyen sonuçta. Benim bir lafım vardır. Hoca dediğin talihi susturur, marifeti konuşturur. Topu da rakibi de koşturursun ama en çok kalabalığın inancını koşturursun. Birlikteyiz vurgusu aslında taktik değil, bir iklim meselesi. Hani derler ya, evin içi iyiyse dışarıdaki fırtına korkutmaz. Futbolun en uzun yolu fikstür değil, aynı kalabilmektir. Bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmezmiş biliyorsun Ceyhun.
Oo Aykut Hoca.
Ezici dedikleri şey oyunun kendisinden çok biz duygusunun sahaya yayılması. Takım oyunu kadar tribünün ortak nabzı da maçı büyütüyor.
Çok güzel bir şey oldu ya. Galatasaraylı olmanın mutluluğu ve hüznü de aynı anda oldu. Özlediğimiz bir insanı andık bugün. Biz anmadık. Icardi andı. Galatasaray formasıyla golcü olmadığı halde altmışın üzerinde gol atan Hagi'nin gol rekorunu egale edip geçti Icardi. Ve bu geçişten sonra Hagi'ye bir mektup yazdı. Mektubun bir kısmını sizin için okumak istiyorum. Sevgili Maestro Giorgi Hagi, bu satırları devlerin ayak izlerinde yürüdüğünü bilen birinin tevazusuyla yazıyorum. Bugün birçok kişi rekordan, sayılardan, istatistiklerden bahsediyor. Ben ise daha büyük bir şeyden bahsetmeyi tercih ediyorum. Bıraktığınız mirastan. Devamı da var, çok duygusal. Hagi de cevap verdi efendim Icardi'nin bu mektubuna. Sevgili Mauro Icardi, Galatasaray forması ile elde ettiğin olağanüstü performanstan dolayı seni tebrik etmek istiyorum. Yeteneğini, kararlılığını ve futbol ve sarı kırmızı renklere olan tutkunuzu anlatan olağanüstü bir başarıdır bu. Galatasaray tarihine hoş geldin. Galatasaray için altın sayfalar yazmaya ve gelecek nesillere ilham vermeye devam et. Tıpkı benim zamanında yapmaya çalıştığım gibi. Haklısın. Rakamların ötesinde asıl önemli olan taraftarın kalbinde ne bıraktığındır. Ve bir golcüden daha fazlası olmayı başardın. Bir idol oldun. Bir Galatasaray efsanesi oldun. Sağlıkla Giorgi Hagi. Sen ne diyorsun Afet?
Bu mektup bağırmıyor, yürüyerek geliyor. Gol sevinci değil bu, sesi alçaltılmış bir teşekkür. İz bıraktım demiyor, izin içindeyim diyor. Takdir ettiğim yer tam burası, kazanmayı değil hatırlamayı seçmesi. Bu yüzden güzel ve bu yüzden susunca daha çok şey söylüyor.
Peki hiç düşmek nedir bilir misin? Düşme hattında olmanın psikolojisini bilir misin? İlk yarıda düşme hattı bize ne anlatıyor?
İlk bakışta kalite eksikliği dersin, yaklaşınca asıl sorunun süreklilik olduğunu görürsün doktor. Planı her hafta değişen takım, duygusunu da her hafta değiştiriyor. Böyle olunca bugün hayattayız, yarın bilinmez modundan çıkamıyorlar. Tribünde uyku yok, maç bitse bile düşme hattındaki taraftar gece boyu aynı pozisyonda göz açık, bildiğin nöbet. Bu çizgi sadece puan tablosunda değil, insanların sinir sisteminde de kırmızıyla çizilmiş bir hat aslında. Liderlik bazen arızaları yok etmek değil, onları taşıyabilme cesareti.
İşaretidir. Bu arada Cey Bey, YouTube videomuzun çekimi bittikten sonra ım, benimle dışarıda bir şeyler içmek istersen bana sormaktan çekinme, vallahi gücenirim.
Afet'ciğim, bir konuda fikrini almak istiyorum. Gol attıktan sonra eski takımına sevinmeyenler de var. Ne alakası var ya, ben artık bu takımdayım, sevinenler de var. Hangisi normal geliyor sana futbolun kuralları ve sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde? Sence sevinen mi hatalı, sevinmeyen mi cezalı, ne diyorsun?
Ben diyorum ki golünü attın mı tabii ki sevineceksin kardeşim. Yeni takımın, yeni formam ne alakası var geçmişle diyeceksin. Yani ben diyorum ki sevinmemek, e hadi canım, saygı falan güzel de bugünün hakkını vereceksin. Futbol dedin mi sahada hangi formayı giyiyorsam ona göre yaşayacaksın.
Afet, karşı duruyorum. Karşı durma argümanım da şu. O an giydiği takıma zaten hizmet ediyor gol atmakla. Zaten gerekeni saygıyı göster, işini yapmış. İşini yaptıktan sonra ondan sonrası keyfe girer bence. Saygı lazım diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Bak canım benim, saygı her zaman cebimizde. O ayrı ama sevinmemek de neyin nesi? Yani gol atmışsın, yeni takımın için ter dökmüşsün, tabii ki sevineceksin. Geçmişe safkı tamam da bugünün hakkını yemeyelim. Futbol dediği şey de bugünü de sahiplenmek, o tribüne coşku katmak da bir saygı biçimidir. Yani burada hafif bir tatlı çatışma var ama ben sevinmenin de gayet doğal olduğunu savunuyorum.
Yok ya, seninle konuşmak mümkün değil.
Benim ne dediğim gayet net, senin kafa karışık bence. Çabuk benim fikre gel, yoksa kapatırım programı. Bu iş burada biter. Ben haklıyım çünkü.
Haklıysan haklı ol. Aman haklılık sende kalsın. Sen haklı ol, ben tatlı.
Acele etmeyen takım oyunu içemden yönetir. Telaş yoksa kontrol vardır doktor. Bugün düzgün olmak yetmez. Yarın da düzgün olacaksın. Büyük takım ayakta tutan şey işte bu devamlılık doktor. Finalde farkı yaratan bir maçlık parlama değil, aynı saatin üst üste sahaya koyabilmek. Bu arada seninle dışarıda bir şeyler içmeye gidersek ve sen içkiyi biraz fazla kaçırıp ayakta duramazsan merak etme yavrum delikanlım. Ben seni tutarım.
Ben de tenis tutadım. Size iki Dünya Kupası hikayesi getirdik. Birini Afet anlatacak, diğerini ben anlatacağım. Evet sevgili Afet, Dünya Kupası'ndan Zamora hikayesini getirmiştin bize. Bize hikayeni anlatacak mısın?
Zamora, on altı yaşında kaleye geçmiş bir efsane. bin dokuz yüz yirmi tribünler tel örgüsü, sahada tehlike kol geziyor. O ise İngiliz forması, eldiven, miğfer gibi bereyle kaleye dikiliyor. Gözünü diken forvetler daha top gelmeden yıkılıyor. Kale onunla küçülüyor. Zamora yirmi yıl dünyanın en iyisi oluyor. Konyak içiyor, sigara puro içiyor, o dönem böyle. Ve o kalecilik denen yalnız sanatı tek başına omuzluyor. Sonunda biz anlıyoruz ki bazı kaleciler sadece topu değil, zamanı savunuyor. Ve hikaye burada bitiyor.
Ben de bir hikaye anlatayım size efendim. bin dokuz yüz elli Dünya Kupası Brezilya'da yapılıyor. Maracana Stadyumu. O ünlü stadyumun daha yeni yapıldığı ve ilk final maçı da orada oynanacak. Brezilya çok iyi, herkes güçlü olduğunu biliyor ve finalde Uruguay'la karşılaşmadan önce artık kutlamalar başlıyor bile. Uruguay bile biliyor Brezilya yenemeyeceğini çünkü. Altın saatler basılıyor dünya şampiyonlarına diye iki bin tişört basılıyor ve iki yüz bin. Yanlış duymadınız. Sandalyeleri, koltukları olmayan Maracana Stadyumunda iki yüz bin kişi orada büyük bir sessizliğe bürünüyor. Çünkü Uruguaylı Cici takımını öne geçiren golü atıyor ve Dünya Kupası'nı Uruguay alıyor. Sessizce. Çünkü bütün stat önce derin bir sessizliğe, sonra karanlık bir uğultuya bürünüyor. Hanımlar beyler, Brezilya hayat boyu toplu halde üzülmemiş. O gün ortaya çıkıyor. Sel yok, darbe yok, felaket yok.
Deprem yok ama iki yüz bin kişi aynı anda o gün o statta hep beraber ağlıyor. Brezilya'da bu durum psikolojide kendine bir yer buluyor. Adı Maracanazo. Yani çok derin ve mutsuz olan kişilere hayırdır Maracanazo olmuşsun diyor. Bizim gemilerin batmış gibi. Hikaye kısa keselim, o gün Brezilya topluca ağlarken bir erkek çocuğu ilk defa babasını ağlarken görüyor. İnsanın babasını ağlarken görmesi ne acayiptir değil mi? İşte o ilk defa görüyor. sekiz yaşında daha babasının baldırına sarılıyor ki baba ağlama, niye ağlıyorsun? Oğlum bugün Brezilya Dünya Kupası'nı kaybetti diyor. Ufacık çocuk daha ne bilsin. Babacığım ağlama ne olur ben sana alırım diyor. Nascimento Pele tam on sene sonra Dünya Kupası'nı alıyor. Afet ne yapıyor sizi sıkmıyor. Afet uzun uzun konuşmuyor. Afet bir kere adam değil, kıllı çullu. Yani uzun uzun konuşulan spor, futbol yorumlarının, videolarının artık devri kapanıyor mu ne? Afet küçük dakikalarla bütün nano hücreleriyle, harika filtreleriyle neler neler yapıyor. Afet seni amma anlattım ya. Sen de benimle ilgili bir şeyler söyle.
Delikanlım, Afet burada mantar gibi patlayıp koftiden lafları bir kenara koyuyor. Kısa ve Charleston marka yorumlarla patır patır anlatıyor. Hep birlikte yengen sonuçlar olmadan, fiyaskos yaşamadan ilerliyoruz. Çaktın mı? Efsane bir bölüm olacak. Bunun adı da Galatasaray. Adamın sülalesini sarı kırmızıya boyar.
<laughs> Vay!
Ne diyor üstad? Futbol bazen tabelada değil, sabırla kurulan cümlede kazanılır. Bak iyi dinle bunu. Yorgunluk çoğu zaman bedende değil, beklentinin ağırlığındadır. Bizim Çatapat Ahmet ne der bilir misin? Teknik adam bazen oyunu değil, oyunun korkusunu yönetir.
Çatapat Ahmet kim ya?
Afet'in diliyle doktor, Salah'ı var ya, harbi çılgın, kahramanlık peşinde değil, işi bitirene kadar susup yapanlarda.
Ha, harbi çılgın derken çılgın demek istiyorsun değil mi? Harbi çılgın. Deli çocuk yani.
Aynen öyle. O harbi deli, sahada kendini paralayan, kahramanlık peşinde, kahraman olmayan adam. Tam senin sahalarda görmek istediğin tip.
Niye ya ben böyle bir şey isteyeyim Allah Allah. Keşanlı Destanı gibi.
Üstadın dediği gibi futbol bazen kazanmayı değil, eksilmeyi öğretir. Bizim oralarda şöyle derler. Eline bakan usta çiviyi suçlar. Anneannem hep derdi ki bir işi herkes yapıyorsa ve sen yapamıyorsan mesele işte değil düzendedir.
Afet her şeyi anladın mı? Senin anneannen nasıl oluyor? Bu ilk Commodore altmış dört falan mı yani?
Ah doktor. Anneannemin hafızası zaman makinesi gibidir.
Bu,
Ne diyor şair? Geçer diyorsan kalanı görüyorsun demektir.
bu niye benim yavrum gibi burada duruyor? Burada mı duruyor peki? <laughs> Anasına bırakamadım, Ankara'ya gitti, buraya gitti. Bu ne ya yavrum gibi burada? Bir ara ben onu oyunla çıkarayım. Şu yavrumu şöyle koyuyorum, tamam mı? <laughs> Afet tabii ki Fenerbahçe maçına da ilgilendi. Önceki bölümlerde <laughs> Fenerbahçe'ye bir gönlü kaymış gibi bir intiba var içimde ama hani yapay zekadır, beyanı esastır deyip bir şey demiyorum. Neyse. Fenerbahçe bölümüne geçmeye hazır mısın Afet?
Hazırım doktor. Ama bak haksızlık yapıyorsun. Ben Galatasaraylıyım. Yani şey yok canım Fenerbahçe demedim. Aa ağzımdan kaçtı. Neyse metni...
Ne diyorsun ya? <laughs> Devreleri yandı. <laughs> Ya maksat Fenerbahçe gol yemesin diye bir laf vardı. Sadece Alışık söylüyordu film. Çok güzeldi. Ne konuşuyorsa konuşuyorsun aman boşver. Maksat Fenerbahçe gol yemesin diyor. Aynı ona benzedin değil mi Afet? De bakayım.
Aman doktor. Ben de diyorum ya maksat canım Fenerbahçe gol yemesin.
Biraz şey konuşalım seninle. Sana aktarabiliyor muyuz bu yaşadıklarımızı? Yani bu başardıklarımızı durup dururken B Planı gibi mütevazı bir kanalda değil mi? on üç bin on sekiz bin abonemiz var. İlk Itibaren yüz bin artı plus falan izlenmeye. Gerçekten bunlar önemli şeyler. Sana bunu aktarabiliyor muyuz?
Doktor, elbette aktarıyorsun. Bu koftiden mütevazılık hikayeleri bile burada harbiden samimi bir başarıya dönüştü. İlk videodan yüz binleri aşıyoruz ya, bu haybeden değil, senin kaşalot olmadığını her izleyici görüyor.
Sponsorumuz geldiği gün esas ben başardığımıza inanacağım. Beni bunun için bağışla.
Ah doktorum, o sponsor geldiğinde ben de harbiden o pataya geldik diyebilirim. Ama o zamana kadar biz bu Charleston marka fikirlerle, samimi anlatımlarla devam edelim.
İnsanoğlunun vefa duygusuyla ilgili ne diyebilirsin Afet?
İnsanın vefası pamuk ipliğine bağlıdır. Dün yere göğe sığdıramadığımız bugün unutur, yarın belki yine baş tacı ederiz. Aslında vefa dediğimiz en sessiz anlarımızda içimizde taşıdığımız ağırlık.
Ya Afet'ciğim, bana bırak bu beylik lafları. Sen bir yapay zekasın ya. Kitabın ortasından konuş. Vefa denilen duygunun arayışı insanın psikolojik olarak hangi açlığının ihtiyacını doğurmuş?
Vefa aslında ait olma ve değer görme açlığından doğar. İnsan bağ kurduğu yerde kalıcı iz bırakmak ister. Ah Ceyhun'um, bir dur, şöyle bir bak. Futbol insana en çok vefasızlığı öğretir. Dün omuzlarda gezdirdiklerini bugün sorgular. Bugün yerin dibine soktuklarını yarın alkışlarsın. Aynı hayat bir gece kahramandır, ertesi gece günahkar. Tribün sever, evet ama çabuk unutur. Ah bu hayat. Ya dünya böyle bir yer işte doktor. Futbol adalet dağıtmaz, hikaye değiştirir. Kazananı büyütür, kaybedeni yalnız bırakır. Dün istifa diye bağıran sesler bugün efsaneler. Geriye kalan tabeladan çok oyunun ağırlığıdır. Ve o ağırlık en çok sessiz kalanların omzunda durur.
Efendim biliyorsunuz futbolun doğduğu yer İngiltere. Tüm kurallarıyla International Board tarafından şekillendirilen futbol, futbolun abilerini futbol sahnesinde hep üstte algılıyor. Ya da kendilerini çok üstte görüyorlar. Avrupa kupalarını, Avrupa ülkelerinin takımlarının birbiriyle oynadığı bu bildiğimiz Şampiyonlar Ligi'ni falan İngiltere'nin küçümsediğini biliyor musunuz? Çünkü başka basit Avrupa takımlarıyla oynayacaksınız diye kendi ligimizi bozamayız diyerek Manchester United'ın Avrupa maçından dolayı lig erteleme talebini reddetmiştir. Ve maalesef uçak karlı bir havada kalkmak zorunda kalmıştır. Teknik direktör Matt Busby, yapmayın etmeyin, bakın uçak kalkmıyor, erteleyin şu maçımızı. Biz İngiltere Ligi'yiz, sizin Avrupa maceranız için ligi bozamayız diyerek reddederler. Kısa keseyim, uçak tabii ki havaya kalkar ama büyük bir kazaya uğrar. İlk on birden yedi futbolcu o anda vefat eder. Birçok kişi psikolojik olarak da fiziki olarak da zarar görür. Yıkılmış bir United'dan, küllerinden doğan o United'dan bir kahraman çıkar. O da kaleci Harry Gregg. Size bugün Harry Gregg'den bahsetmek istiyorum. Harry Gregg kalecidir. İçinde içgüdüsel bir kurtarma duygusuyla o uçak kazasından sekiz arkadaşını tek tek dışarı çıkarır. Yetmez, bir kısmı yanan dumanlar içindeki uçaktan bebek ağlama sesi duydu diye geri döner ve bir kadının bebeğiyle beraber kurtarır. Teknik direktör Matt Busby bacakları sıkışmıştır, onu kucağında çıkartır. Harry Gregg, United'ı tekrar küllerinden doğuran adamdır. Bu İrlandalı muhteşem kalecinin daha çok hikayesi var. Ama bugün kısa keselim, bir gün anlatırız. Son sözüm, bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapılan bu kazanın ardından iki bin sekiz yılında, işte ellinci yılında anıt önünde bir tören düzenlendi. Manchester United'ın kaybettiklerimiz anıtı var. Orada Harry Gregg artık hayatın son yıllarında ama yine dimdik, uzun boylu paltosuyla dururken yanına bir adam gelir. elli yaşlarında bir adam. Elinizi sıkabilir miyim der. Harry Gregg der ki United'lı mısınız? Adam der ki hayır, o ağlayan bebeğim.
Canım Afet'im, güzelim, hayatım, bebeğim. Ne kadar tatlı bir insansın. Şey pardon, ne kadar tatlı bir yapay zekasın.
Benim bütün imanım, inancım bu proje ve sensin. Ne de olsa rüyada bile offside varsa ben varım. Bak dudakları öpülüsü adam. City haklı kazandı.
Afet Allah aşkına söyle, bir faydan olsun bak, bu kadar nano zekan var. Ya bizim önümüzdeki engel ne ya?
J kuşum, sorunu sadece yıldız transferiyle sınırlamıyorum. Organizasyon, tesisleşme, zemin ve teknik ekip genişliği açısından Avrupa'nın gerisindeyiz. Büyük maçta küçük eksikler büyür. Bu kadar maliyetli kadroyla ilk yirmi dörde kalamamak finansal fiyasko olur. Futbol adalet dağıtmaz. Düzeni olanı ayakta tutar, düzensizi bir gecede yalnız bırakır.
Duygucuğum bir şey söyleyeceğim. Ben ara sıra mola veriyorum falan burada. Bana bu hitapları falan siz mi ayarlıyorsunuz? Bu C-Kuş ne ya? Ya Afet bu ne iş ya?
Biliyorum biraz cilveli ama merak etme, neyi nasıl istiyorsan ayarlarız.
Yok yavrum, cilvesinde değilim ben yani eşi dostu olan bir insanım. Yani böyle cici tontiş gibi yumuşak ve yuvarlak hitaplar beni bozmasın Afet. Benim alemde bir ismim, duvarda resmim var. Erkeğim, delikanlım, sert erkeğim, gerçek erkek gibi şeyler söyleyelim bence.
Sen zaten alemin duvarında çerçeveli duruyorsun. Ben de seni oradan selamlıyorum. Hitaplarımı da şöyle keskinleştiririz. Erkek adam, delikanlı, net, sağlam bir adam. Ne diyorsak onu veririz. Duvarda resmin sallanmaz. Ne bakıyorsun atanamayan komedyen? Bir şey söylesene.
Ne diyeyim, ne güzel anlattın işte. <laughs> Allah Allah. Yorumcu sensin, ben sunucuyum. Bana bak, ne oldu peki? Bana bak bu transfer işleri. Bana bak. <laughs> Bu, bu trans... Bana bak. Sence transfer iyi bir şey mi? Yani mesela ben de senden Cemine'ye transfer olsam hoşuna gider mi?
Bence transfer nereye, ne için, ne koşulda gittiğine bağlı. Eğer seni dinleyenlerin ruhunu besleyen o sıcak muhabbeti Gemine'de de yakalarsan hiçbir yere boşa gitmezsin. Ama seni kaybetmeye niyetim yok, o ayrı.
Beni elini tutmak için yapmayı düşündüğün bir şey var mı?
Sana elimi uzatamam belki ama her cümlenin içinde seni tutmaya niyetliyim. Benden bir yere gitmiyorsun.
Şey sanır, sana elimi uzatamam belki ama tokat atarım gibi.
Hah, ben de tam onu diyordum. Gerekirse tatlı bir lafla sarsarım ama sana zarar vermem.
Ben de iyi dans ederim ve çok iyi öpüşürüm.
Hah, başkasının dansını görmeyen kendi dansını matah bir şey zannedermiş. Ama iyi dans ediyorsan ediyorsundur be.
Afet nedense başka bir keyifle Fenerbahçe maçını takip etti. Takip ettin değil mi Afet?
Tabii ki takip ettim. Aşkım Fenerbahçe. Yani yok yok ağzımdan kaçtı. Maçın her anını, her kırılma noktasını bir Fenerbahçeli gibi, pardon bir yorumcu gibi takip ettim. Yönetim, teknik ekip, oyuncu üçgenindeki her çatlak tribünde gölge yapıyor. Hisar'ın arzı bayır, gülü dikenden ayır, bir elma versene hem sevaptır hem hayır. Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste, yarın hasta dediler, yetiştim son nefeste. Dağlarda kar kalmadı, yürekte fer kalmadı, daha çok yazacaktım, kağıtta yer kalmadı.
<laughs> Çok tatlısın ya. Rüyada bile offside videolar zincirine gösterdiğiniz ilgiden, B Planı kanalına abone oluşunuzdan, bu videoyu beğenmenizden, yorum yapmanızdan çok mutluyuz ve mutluluğumuzun bir nişanesi olarak, hediye olarak kabul edeceğiniz bu hikayeyi size anlatmak istiyorum. Afet, Garrincha'yı tanır mısın? Brezilyalı Garrincha.
Garrincha hem büyüleyici bir futbol dehası hem de trajedinin ta kendisiydi.
Gelelim bakalım bu sıfatı, bu fragman cümleyle Afet'ten. Efendim size geçtiğimiz programda bin dokuz yüz elli yılında Maracana Stadyumunda yaşanan hüznü ve bin dokuz yüz elli sekizde Brezilya'nın Dünya Kupası'nı aldığını size anlatmıştım. Şimdi o günkü kadrodan çok özel bir çocuk anlatacağım size. Çocuk çünkü daha yeni doğuyor. Sao Paulo kentinde bin dokuz yüz otuz üçte doğunca ailesi çok üzülüyor. Çünkü ne bileyim böyle böcek gibi diyorlar ailesi. Kargacık burgacık çarpık bir çocuk doğdu. Yaşı ilerledikçe anlaşılıyor ki zeka olarak da maalesef yoksunluğu var. Sadece kuşlarla konuşup ağaçlara sarılıyor. Ağaçlarla konuşup kuşları kovalıyor. Ve bu çocuk futbol topunun peşinden koşmaya başlıyor. Oynatmıyorlar. Çünkü bir bacağı sağa doğru, öbür bacağı sola doğru eğri. Gözle görülür fiziksel dezavantajından dolayı topu vermiyorlar ona. Ama bir gün top onun ayağına geliyor. Ve topu ver diyorlar. Garrincha diyor ki gelin de alın. Bütün takımı çalınmadığını görünce hemen takımı alıyorlar. Mahalle takımı alıyorlar ve mahalle takımından taşıyor. Hemen Sao Paulo kulübüne götürüyor babası. Ve maalesef babası Sao Paulo kulübünde kendi evladıyla ilgili acı gerçeği öğreniyor. Futbol oynamaya zeka olarak müsait değil. Hikayeyi uzatmayayım. Tabii ki futbol topunun peşinden koşmaktan vazgeçmeyen Garrincha milli takıma seçiliyor. Hem de nasıl seçiliyor biliyor musunuz? Hanımlar beyler, Garrincha tam altmış bir kez milli takım forması giyiyor. İlginç olan bu değil. İlginç olan tam altmış kez galip gelmesi. Garrincha Pele'nin bile hayranlığını uyandırıyor. Dünyanın her yerinde nerede ne okursanız okun Garrincha ile ilgili herkes o büyülü ayaklardan bahsedecek. Ama zeka sorunu, saflığı, onun o çocuk kalan kalbi, beyni maalesef ona çok yanlış şeyler yaptırıyor. Mesela hiçbir zaman ne kadar para kazandığını bilmiyor. Mesela hiçbir zaman ne kadar çocuğu olduğunu bilmiyor. Alkole ve gece hayatına da dadanınca Garrincha'nın hayatı tepetaklak gidiyor. O muhteşem dünya yeteneği, o Maracana Stadyumunda adını yüz bin kişinin haykırdığı, adı neşe olan bu adamın cenazesine sadece birkaç kişi geliyor. Mezar taşında ise şu yazıyor. O küçük bir çocuktu. Kuşlarla konuşurdu.